Sana bir gül alacaktım ama senin kadar taze gül bulamadım. Ne diyorsun baba, çalışıyorum. Yanlış gönderdim. Gönderecektin baba. Annene tabii ki. İnşallah. Sen kimsin? Sınavdan L S Y sınavından arkanda oturan kızım ben, sakıncası yoksa seninle tanışmak. Nereden de buldun ekledin arkadaş, ben senin yüzünü bile bakmadım. Biliyorum kitap çıktı, adını gördüm ben. Hobilerin neler? Yatmak. Peki fobilerin? Yatmamak. En sevdiğin spor? Havuzda sırt üstü yatmak. En sevdiğin sanatçı? Engin Altan Düzyatan. Paran olsa ne almak istersin? Cenaze arabası. Niye lan? Millet onu bilmek için ölüyor ölüyor. Haklısın. Kanka sen manitan ne oldu? Ayıldık. Niye lan? Arkadaşımın evine gitti, telefonu otomatik bağlandı. Şarjım iki. Kapatalım mı? Taktım. Test çözsene de. Konuş ya. Ne konuşum? Ama bu fok baklıkalar çok yalnız ya, içim yanıyor onları. Ne alaka? Abi gelirken gül al, dedemin mezarına gideceğiz. Ölü adam gülü yapacak, biraz mantıklı ol. Gidelim dua ederiz. O zaman dua niye ediyoruz, zaten duymuyor. O zaman gitmeye ne gerek var, geldiğimizi bilmiyor zaten. Neyse ya gel PES oynayalım en iyisi.